Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Biliyorsunuz Trabzonspor'un tüm transferleriyle alakalı bir analiz videosu çekiyorum. Bu videoda yeni transfer Kazeem Olaigbe ile alakalı olacak. Oyuncuyu yeterince izlediğimi düşünüyorum. Özellikle geçtiğimiz sezonki performansına bakabildim. Maçlardaki aksiyonlarına bakabildim. Tüm top kayıplarına baktım, tüm şutlarına baktım. Böyle birkaç parametreye de özel olarak baktım ve şimdi oyuncunun iyi yanları, artıları, eksileri, doğru profil mi değil mi, maliyeti, bazı oyuncularla kıyaslamaları, bunların hepsini bu videoda bulabileceksiniz diyorum ve şimdiden eğer videoyu beğenirseniz beğenmenizi de rica etmiş olayım. Bir genel bilgilerden başlayalım çünkü hepiniz tanımıyor olabilirsiniz oyuncuyu, mevkisini veya genel özelliklerini bilmiyor olabilirsiniz. Onlardan başlayalım. Şimdi 22 yaşında bir oyuncu, Nijerya asıllı oyuncu, Brüksel doğumlu. Sol ön ağırlıklı oynuyor ama bazen merkezde de oynadığını, bazen sağ kanatta da oynadığını görebiliyoruz. Boyuyla ilgili scout programında boyu yazmıyordu. Çeşitli kaynaklarda 1.68, bazı kaynaklarda 1.78 diyor. Bana da sanki ikisinin arası gibi geldi ama resmi kesin bir bilgi yok. Belçika alt yaş takımlarında, Belçika alt yaş milli takımlarında oynamış bir oyuncu. Burasını ben önemli buluyorum. Scout ekibinin uzun süredir yine izleyip takip ettiği bir oyuncu. Yani scout ekibinin ve hocanın bu transferde onayı olduğunu da söyleyeyim sizlere. 2019'da normalde Anderlecht altyapısından yetişiyor. 2019'da Anderlecht altyapısından Southampton'a gidiyor. Oradan da yine kiralık şekilde Ross County ve Harrogate Town takımlarına gidiyor. 2023'te Cercle Brugge transfer ediyor ve 2025'te o özellikle Konferans Ligi'ndeki çıkışını yaptıktan sonra 2025'in Şubat'ında, yani neredeyse 6 ay önce Rennes 5.25 milyon euro vererek oyuncuyu transfer ediyor. Bunu söyleyebiliriz. Geçtiğimiz sezonu Cercle Brugge'de 31 maç 8 gol 3 asistle geçiriyor. Rennes transfer olduktan sonra da 10 maçı var, 2 asisti var ama sadece 302 dakika aldığını da söyleyebiliriz. Aslında bu bir... Peki neden Rennes bu oyuncuyu bırakıyor? Hocayla problemler yaşıyor, tam sisteme uymuyor ve bir antrenmanda, bir pas antrenmanında hocayla yaşadığı problemden sonra da kadro dışı kalıyor ve bu sezonda oyuncuyla devam edilmemesine dönük bir karar alınıyor. Acaba bu bir Trabzonspor için bir fırsat transferi şansı doğurmuş olabilir mi? Bunları tabii ki biraz zaman gösterecek ama gidişinde de böyle bir detay olduğunu söylemiş oldum. Şimdi oyuncunun profiline, futbolculuk özelliklerine biraz gelelim. Bence en bariz özelliği kısa mesafedeki hızlanması ve hızı. Yani Patlayıcılığı daha doğrusu gerçekten üst düzey. Yani yavaş yavaş top sürüp birden hızlanıp gidebiliyor ki bu Trabzonspor'da çok uzun süredir yani göremediğimiz özellikle kenar oyunculardaki bir özellik. Belki Draguş zaman zaman yapıyor diyebiliriz ama Trabzonspor'da patlayıcılık sorunu çok fazlaydı. Bu oyuncu özellikle kısa mesafede çok çabuk, çok çabuk hızlanıyor ve rakip oyuncuları, rakip savunmacıları patlayıcılığıyla geçebiliyor. Uzun mesafede daha uzun koşularda maksimum hızı belki inanılmaz hızlı değil ama kısa mesafedeki hızı gerçekten çok fazla. Bu arada maksimum hızı da Trabzonspor'daki oyuncular için de belki de birincidir. Yani orası da ayrı bir konu. Genelde sahanın solunda konumlanıyor. Zaten sol tarafta daha çok oynayan bir oyuncu ama hep de çizgi açılıp top almıyor. Bazen merkezleştiğini görüyorsunuz. Sık sık sırtı dönük bir şekilde top aldığını görüyorsunuz. Yine bence oyuncu değerli kılan özelliklerden bir tanesi ki ben bunu çok önemsiyorum. Hücum oyuncusunda özellikle merkezleştiği anlarda hem sağa hem sola çalım atabiliyor oyuncu. Bence çok büyük bir artı ve bir bilinemezlik yaratabiliyor. Yani savunması bu anlamda zor bir oyuncu. Yani hem sağ hem sol tarafa doğru çalım atıp uzayabiliyor, gidebiliyor. Bence bu bir kenar oyuncusu için, daha doğrusu dribbling üstünden oynayan bir oyuncu için çok büyük avantaj. Önünde boşluk bulduğu zaman veya rakip savunmacı ona yetişemediği zaman direkt o boşluğu kullanıp topla mesafe kat etmeyi seviyor. Dribbling'i seven bir oyuncu. Dediğim gibi sırtı dönük çok, çok fazla top alıyor. Oynadığı maçlarda, özellikle merkezleştiği maçlarda bunu gördüm. Ve burada da biraz Boga'ya benzettim aslında. Biliyorsunuz Fatih Tekke Boga'yı çok fazla istemişti. Boga da zaman zaman 10 numaralaşabilen bir oyuncuydu. Kazeem Olaigbe için de bunu söyleyebiliriz. Yani top alıveri fena değil ve bunu maç içinde de deneyen bir oyuncu. Bu pırpır kanat oyuncularında genelde teknik kapasitesi düşük olur. Bence Olaigbe'nin teknik kapasitesi de Süper Lig seviyesinin üstünde diyebilirim. Öyle hani bir Castillo gibi değil. Belki bazı fiziksel özellikleri, atletizm özellikleri Castillo'ya benziyor olabilir. Trabzonspor'un eski futbolcusu. Ama bence Olaigbe'nin teknik kapasitesi de bir kenar oyuncusu için yeterli seviyede diyebilirim. Böyle çok dandun bir oyuncu olmadığını söyleyebilirim. Yine artılarından bir tanesi ters ayağı. Bence sol ayağı fena değil. Yani çok iyi bir sol ayağı var diyemem ama sol ayakta da gol atabilecek bir oyuncu. Ters ayakta da gol atabilecek bir oyuncu. Bence ben bunu da kenar oyuncularında çok büyük artı olarak görüyorum. Çünkü belki de hem sağ hem sola çekebildiği için soluna da pozisyon hazırlayabiliyor. Belki de bu özelliğinden dolayı sol ayağı da gelişmiş olabilir ama solla da iyi şutlarını gördüm. Oyuncunun da yaklaşık 40-45 tane şutunu izlediğimi de söyleyeyim. Boyu kısa gibi duruyor. Tabii ki çok böyle size'lı bir, kalıplı bir oyuncu değil ama kuvvetli olduğunu söyleyebilirim. Ayağı yere gerçekten sağlam basan bir oyuncu. Spektaküler işler yapmayı seviyor. Yani taraftarın bu anlamda zaman zaman ayağa kaldırabilecek bir oyuncu. Bazen bunları abartıyor bu arada. Bazen de gerek yokmuş bunu yapmasına <laughs> da diyorsun ama spektaküler işleri de seven bir oyuncu. Yine tabii şunu biraz düşündüm. Şimdi sonuçta arkasında Mustafa oynayacak. Bu da içeriye girmeyi de seven bir oyuncu. Mustafa da içeri girmeyi seven bir oyuncu. Bu ikisi arasında bir problem olabilir mi belki diye düşündüm ama bu oyuncunun alveri iyi olduğu için hemen verip kaçıyor ya da hemen kaçan oyuncuyu aldıktan sonra topu pas verebiliyor. Ben bu anlamda ikisinin teknik kapasitesi de fena olmadığı için Mustafa ile uyumunun toplu oyunda iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü Olaigbe'de de oynatmaya yönelik bir tarz var. Yani topu ayağına verdi sadece rakip kaleye giden bir oyuncu değil. Mustafa'nın bindirmelerini de bence görebilecek bir oyuncu. Bu anlamda bence birbirlerine faydalı olabilirler ama içte zaman zaman konumlanması sebebiyle de bazen belki üst üste basabilirler. Bu da düşünülmesi gereken şeylerden bir tanesi ve ben Fatih Tekke'nin sadece kenar değil, oyuncuların alverini de kenarda oynayıp bir dribling üstünden gitmesi değil, bazen merkezleşebilmesini de aradığını düşünüyorum. Çünkü hazırlık maçlarını hatırlarsanız sol tarafı tamamen Mustafa Eskihellaç'a bırakmıştı. Belki de istediği kanat olmadığı için öyle ama şimdi genişlettiğiniz oyuncu kimse, atıyorum bekli oyuncuyu genişletiyorsanız onun önündeki oyuncunun daha içeride konumlanmasını istersiniz. Ya da kenar oyuncusuyla oyunu tamamen genişletip çizgiye bastırıyorsanız bu sefer de bek oyuncusunun biraz daha üst üste içeride konumlanmasını istersiniz. Bu anlamda da Fatih Tekke'nin de bunları düşündüğünü söyleyebilirim. Yani ama bence skor yapma anlamında da gol vuruşu anlamında da gerçekten fena bir oyuncu değil. Yani şutlarında ben açıkçası beğendim. Peki bu kadar olumlu şey saydık ki genelde bu oyuncuları yorumlarken hep olumlu taraflarından bahsediyorlar. Ben de bazen okuyorum ya da izliyorum bu analiz videolarını. Sanki oyuncunun hiçbir negatif tarafı yokmuş gibi çok fazla yorum yapılıyor. Negatif tarafları peki bence neler? Bence en bariz negatif tarafı benim gördüğüm, belki bunu Trabzonspor'da görmeyeceğiz. Daha genç bir oyuncu, belki önceki oynadığı takımlarla alakalı ama girdiği pozisyonların neredeyse %90'ında şutu kendisine hazırlıyor. Şimdi bunu diyeceksiniz ki niye negatif bir şey kendisine şut hazırlaması? Trabzonspor'da forvetleşebilen kenar oyuncusu çok fazla yok. Şimdi Zubkov da hazırlayıcı ya da diğer oyuncularımız da hazırlayıcı. İşte Nwakaeme'si, Visca'sı. Topsuz koşusunu çok fazla görmedim. Atıyorum savunma arkasında bir koşuyla tek vuruşta attığı bir gol. Ya da ne diyeyim yine rakip savunmanın dengesini bozan koşular. Bunları çok nadir bu şekilde pozisyona girdiğini gördüm. Sadece merkezde oynadığı zaman altı pasa vesaire koşu yapıp oralardan bitirdiğini gördüm ama kenarda oynarken daha çok topu ayağına alan, ya çizgiye basıp ayağına alan ya biraz daha merkezleşip ayağına alan ve dribbling üstünden oynamaya çalışan bir oyuncu. Bence topsuz koşularını arttırsa, biraz daha forvetleşebilse, arka direğe gitse, arka direk koşuları yapsa daha fazla skor yapabilir. Ya bence yeteneğine göre, o şut yeteneğine göre iki tarafı çalım atabilmesi, iki ayağı, bunlara bakabildiğimiz zaman skor potansiyelini ben daha fazla gördüm. Ama o kadar çok skor yapmama sebebi de bence çok fazla forvetleşmemesi ile alakalı diyebiliriz. Bu bir.
Bence eksisi benim gördüğüm kadarıyla, yani izlediğim maçlarda bazen topu ayağından çıkarmakta geç kalıyor ve hatalar yapabiliyor. Bu arada çok savruk bir oyuncu değil ama bazen top ayağında çok tutup yani biraz geliştirmesi gereken bir özellik top kullanım becerisi. Bunu söyleyebiliriz ve bu topu kaptırdığında da mesela çok gereksiz faullerini gördüm. Yani o anlamda savruk diyebiliriz. Ve topu kaptırıp gereksiz faul yapıp biraz böyle kendini düşürebiliyor oyuncu. Bunlar da negatif özelliklerinden bir tanesi. Biraz tembel bir görüntüsü var. Bakın tembel bir oyuncu demiyorum ama izlerken böyle hafif rahatsız edici bir tarzı var diyebilirim. Yani iyi giden maçlarda böyle işi şova dökebilir ama kötü giden anlarda o saha içindeki rahat tavrı biraz rahatsız edici olabilir. Bu da bazen atıyorum adam kovalarken falan da gördüğümüz özelliklerden bir tanesi oyuncuyla alakalı. Dediğim gibi hani bu teknik kapasitesi, topu değerlendirme becerisi, işte top kayıpları falan bunlar böyle zaman zaman sıkıntı yaratabilir ama yaşında çok genç olduğunu söylemek lazım. Yani kendini geliştirebileceği noktalar var. Bir de oyuncunun bu scout programı üstünden iki tane oyuncuyla kıyaslayayım dedim. Kimlerle kıyaslayabilirim? Şimdi dribbling üstünden oynayan oyuncu olduğu için bir Draguş'un geçtiğimiz sezonki istatistikleriyle hatta şöyle onu da ekrana verebileceğimi düşünüyorum. Belki göremiyorsunuzdur ama zoomlarsanız görebilirsiniz. Ben zaten kritik olanları size şimdi söyleyeceğim. Draguş ve geçtiğimiz sezonki Yusuf Sarı'nın istatistikleriyle kıyaslayalım dedim. Ekrana da verdim ama ben kendi notlarımı size bahsedeceğim. İsabetli pas yüzdesinde bu 3 oyuncu arasında birinci. Yani daha fazla isabetli pas yapan bir oyuncu. Kilit pasta ikinci sırada ve şut pasında da bu 3 futbolcu arasında ikinci sırada yer alıyor. Şimdi burada şu da önemli. Sonuçta bu oyuncular pres de yapacak. Top rakipteyken de oynanan bir oyun var. Burada ne yaptığıyla alakalı. Mesela defansif ikili mücadele sayısında rakiplerinden, daha doğrusu Yusuf Sarı ve Denis Draguş'a göre net bir şekilde birinci sırada daha fazla aksiyona girme konusunda ama bu ikili mücadeleleri, defansif ikili mücadeleleri kazanma konusunda %35'lik bir yüzdesi var. Üçü arasındaki en kötü yüzde. Bu da biraz düşündürücü olabilir. Dribling'de tabii ki Denis Draguş 7.25 90 dakika başına vurduğumuzda dribling'de birinci. Zaten top ayağına gelince direkt dribbling yapan bir oyuncu Draguş biliyorsunuz. Olaigbe ise 5.24 ile ikinci sırada. Yusuf Sarı'dan fazla olması bu konuda mesela enteresan bir bilgi diyebilir. Çünkü Yusuf Sarı da çok dribbling üzerinden oynayan bir oyuncu. Üçüncü bölgedeki driblingde de %61 başarı oranı var. Mesela Draguş'un %49. Yani driblinglerde mesela Draguş çok fazla top kaybediyordu ki %50'nin altında başarı yüzdesi Draguş'un. Olaigbe'nin %61 olduğunu söyleyelim. Bence o bölgede oynayan bir oyuncu için önemli bir istatistik diye söyleyebiliriz.
En az top kaybeden oyuncu bu üçü arasında ama en az da top kazanan oyuncu ikili mücadelelerde. Bunu da söyleyebiliriz. En çok şut çeken oyuncu mesela bu üçü arasında ki Yusuf Sarı çok şut çeken bir oyuncu. Bunu da söyleyelim. Zaten bu forvetleşmesiyle alakalı bilgiyi vermiştim. Üçüncü bölgeye en az giren oyuncu maç başına 0.79 ile. Diğer ikisi 2 üstü, yani maç başı 90 dakika başına 2'nin üzerinde girmişler. Rakip ceza sahası içine diyebiliriz. Bunlar da bence Yusuf Sarı ve Denis Draguş'ta olan önemli istatistiklerdeki bir kanat oyuncusu, kenar oyuncusu için kıyaslarıydı diyebilirim. Ya özetlemek gerekirse transferi doğru buluyor muyum? Trabzonspor'a katkı yapar mı? Bence yapar. Ben oyuncuyu izledikten sonra beklentim biraz daha arttı açıkçası. Ben oyuncuyu beğendim. Bir kere zaten profil olarak doğru profil. Yani şimdi kalitesinden bağımsız söylüyorum bunu. Neden doğru bir profil? Trabzonspor'un özellikle ön tarafında oyunu hızlandırabilecek, bizzat hızlı ve oyunu aynı zamanda hızlandırabilecek bir oyuncu yoktu. Şimdi Olaigbe sana zaten sende olmayan bir oyuncu profilini vaat ediyor. Bu anlamda bir artıdır. Mesela Trabzonspor birçok maçta öne geçtiği maçlarda önde açık alanları kullanacak çok fazla oyuncu olmadığı için ve topu önde tutamadığı için rakip kaleye tehdit olamıyordu ve baskı yiyordu. Mesela o ya da işte 1-0 2-0'a getirmede sıkıntılar yaşıyordu. İşte Olaigbe o açık alanlarda da etkili olabilecek bir oyuncu. Bence dar alanda da bu arada gayet kabiliyetli bir oyuncu. Biraz daha sadece onu keskinleştirmesi lazım. Top kayıplarını biraz daha azaltması lazım ama mesela Olaigbe'nin ben bir önceki sezonki istatistikleriyle 2023-24 ile 24-25'i kıyasladığımda neredeyse bu anlamda da tüm istatistiklerde oyuncu daha ileri gitmiş diyebilirim. Genç oyuncu sonuçta kendini geliştirebilir. Kadroda olmayan bir profil olduğu için ben Trabzonspor'un bu anlamda da profil olarak doğru bir transfer yaptığını düşünüyorum. Tabii ki şimdi oyuncunun uyumu, ona verilecek rol iyi başlayacak mı başlamayacak mı? Mesela Ren'de kadro dışı kalmış, ne kadar disiplinli, savunma yardımlarını evet biraz zaman zaman aksatıyor gibi görünse de belki Fatih Tekke ile başka bir noktaya bürünecek. Bunları bazı şeyleri izleyerek göreceğiz ya da takımın durumu da tabii ki oyuncunun performansında çok belirleyici olacak ama ben yetenek olarak gerçekten Süper Lig seviyesinin üstünde bir oyuncu gördüğümü söyleyebilirim ve oyuncu izledikten sonra açıkçası biraz daha ikna oldum. Ben ilk 11 oynaması gerektiğini düşünüyorum mevcut takımda. Yani Nwakaeme'yi falan net bir şekilde kesmesi lazım. Kötü maçları da olabilir, istikrarsız da olabilir başlarda ama bence ısrar edilmesi gereken bir oyuncu sol ön tarafta Olaigbe zaman zaman sağda da oynayabileceğini yeri gelince düşünüyorum ya da merkezde de rol icabı oynayabilme yeteneği olduğunu Olaigbe'nin açıkçası düşünüyorum. Çünkü şutları falan da çok iyi. Yani bilmiyorum, kendine şut hazırlayıp çektiği şutlarda da sağ açıp sol açıp özellikle ceza sahası içinde sert vuruşları bunlarda olan bir oyuncu. Bir kenar oyuncusuna da ben bunları beklerim ama işte bu şutları daha fazla Ceza sahası içinde çekmesi lazım. Yani genelde sağa çekip uzaktan çektiği şutlar var. Biraz daha forvetleşebilse bence potansiyeline net bir şekilde ulaşabilecek bir oyuncu. Şimdi genel olarak övdük. Bir de tabii ki ben her zaman maliyetten bağımsız transferin yorumlanamayacağını düşünüyorum. Şimdi 5 milyon euroya transfer oldu işte taksitlerle beraber. 5 milyon euro böyle bir oyuncu için nasıl bir bonservis bedeli? Bence çok. Neden çok? Çünkü zaten Rennes'in 5.25 milyona transfer yaptığı bir oyuncu ve kadro dışı bıraktığı bir oyuncu, elden çıkarmak istediği bir oyuncu. Şunu tabii ki de anlayabiliyorum. Yani bu oyuncunun işte Belçika alt yaş görmüş bir oyuncu, Fransa yapmış bir oyuncu ve şimdi Türkiye'ye geldiği zaman takımın Avrupa Kupası yok işte vesaire vesaire. Bunlar tabii ki de bir oyuncunun Türkiye'ye geldiğinde değeri ya da bonservis bedeli ya da maaşı bir tık daha fazla oluyor. Aslında bonservis bedelinin çok fazla fazla olmasına gerek yok ama özellikle maaşta daha kritik oluyor bu konu. Türkiye'ye gelmek için daha çok para istiyor biliyor oyuncular. Bunları anlayabiliyorum ama gözden çıkarılmış 5.25 milyon euro verilmiş bir oyuncu ve hani Rennes'de de çok açıkçası varlık gösterememiş bir oyuncunun daha uygun bedelle alınması gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki 2 milyona, 1.5'a değil ama atıyorum 3 milyona, 4 milyona belki çözülebilirdi. O açıdan böyle bir 1,5-2 milyon daha fazla, yani fazla verildiğini açıkçası oyuncunun düşünüyorum. Ben bu arada fazla bonservis az maaşa çok okeyim. Yani bence transferler böyle yapılmalı ama maaşı da bence oyuncunun çok fazla. Yani neredeyse Rennes'de aldığının 3-4 katını vermişiz oyuncuya. Ne kadar maaşı? Ortalaması böyle 4-5 yıllık ortalaması 4+1 galiba imzalanmıştı. 1.4 milyon euro civarı. Şimdi aranızda şunu diyecekler vardır. Ya abi vermezsen gelmiyor. İşte Türkiye'ye niye gelsin? Avrupa'da da oynamıyor falan. Evet, bunların hepsinin zaten farkındayız ama şimdi böyle diye de oyuncunun kazandığını, özellikle genç oyuncunun kazandığının direkt 3-4 katını vermeye gerek yok. 800 verirsin, 900 verirsin. Bak bunlar bile çok paralar bu arada. Ama bence belli bir ya kabul edilebilir seviyenin üstünde olduğunu düşünüyorum. Yani 1.4 ortalama falan çok fazla bence oyuncu için. Bu arada oyuncu ileride bunlardan daha fazlasını kazanabilir ama bu iş genelde böyle. Yani son kazandığından eğer inanılmaz bir çıkış yapmadıysa bir oyuncu tabii ki transfer yaptığında daha fazlasını kazanır ama 1.4 bence çok fazla. Bir de orada vergi falan da çok. Belki de hani 6-7 katını kazanıyor olacak. Bilemeyiz. Bir de bunların şöyle bir etkisi oluyor. Şimdi bir sonraki transferin atıyorum başka bir genç oyuncu alacaksın ya da başka bir oyuncu alacaksın. Onun istediği parayı da etkiliyor. Ya da şimdi Batagov'u düşünün ya da kadrodaki daha az alan ama fena form grafiği olmayan oyuncuyu düşünün. Direkt onlar da bu oyuncularla kıyas yapıp para istiyorlar. Ben de şunu da çok fazla kabul etmiyorum açıkçası. Yani vermezsen gelmiyor oyuncuyu kabul etmiyorum. Abi almak zorunda değilsin kimseyi. Ayrıca yani ne bileyim Pedro Malheiro mesela 2 milyona geldi. Ve Benfica'nın Sporting'in radarında olan bir oyuncuydu. 2 milyona geldi. 800 bin falan maaş alıyordu. Yani bunlar da bulunabiliyor. Dolayısıyla hani zaten bak bunları yapamazsan, İşte biz vermezsek para gelmez, şöyle yapmazsak olmaz. Bunları kabullenmek bana vasatlığı kabullenmek gibi geliyor. Yani o zaman herkes yapar böyle transfer. Yani bunları kabullenmek vasatlığı kabullenmek gibi geliyor bana. Ne zaman Trabzonspor bunları daha güzel bir şekilde yaparsa o zaman daha bence büyük hayaller kurabilir. Yani bunları kabul edip biz zaten bu tarz transfer yapamayız. İşte atıyorum Avrupa'daki bir genç yeteneği bulamayız ya da ne bileyim ki buluyoruz yani hani istediğimizde bulabiliyoruz. Bunları dersek 10 yılda bir şampiyonluğa tesadüfen oynayan, Avrupa'ya gidemeyen, Avrupa takımlarının sistemine, oynadığı futbola yaklaşamayan bir kulüp olur çıkarsın. Dolayısıyla ben bu vasat düşünceyi kabullenmek istemiyorum. Bir de şöyle düşünüyorum. Oyuncu bir gün ya da istenileni veremezse, belki disiplin sorunları yaşarsa başka kulüp bu oyuncuya bu parayı verir mi? Bu maaşları verir mi? Elden çıkartabilir misin? Bu anlamda da biraz soru işareti. Belki de mesela Draguş'un da maaşı bayağı yüksekti. Belki düşük olsa Draguş'un maaşı, onu da geldiğinde eleştirmiştim ben maaşın yüksek olduğunu. Belki bonservisli bir yere satabilirdik gibi diye de düşünüyorum açıkçası. Tabii ki sizlerin de oyuncuyla alakalı beklentilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Benim genel olarak beğendiğim bir oyuncu, beğendiğim bir transfer oldu. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz de beğenmenizi, ayrıca kanala abone değilseniz ve böyle bir içerikler görmek istiyorsanız da kanala abone olmanızı öneririm. Hem maç önü hem maç sonu hem canlı yayınlar hem böyle analiz videoları bu sezon boyunca da gelmeye devam edecek diyorum. 20 dakikayı da aşmışız. O zaman kapatalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.